Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle WolfTeam'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda İzzet var arkadaşım. Nasılsın İzzet? Daha sonra hoş geldin İzzet.
İyi. Hoş bulduk.
Arkadaşlar kendisiyle biz WolfTeam teke tek karşılaşmıştık. Kendisi arkadaşımız bana iyi oynamıştı. Ezik ama onda. Şimdi arkadaşlar çarı iyice geliştirdik. Birazcık iyi oldu çar. Özeller falan var. Şimdi İzzet'in kanalını da aşağıya koyacağım arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın onun videolarına da. Şimdi başka alan. Kaç vuruyorsun?
Lan buga girdi. 228.
Hadi lan. İzzet videolar nasıl gidiyor?
Efendim. İyi.
Videolar nasıl gidiyor?
İyi.
Değil mi hani? Arkadaşlar bundan önce biz dediğim gibi İzzet'le biz bir el atmıştık. Bunda çarım biraz kötüydü. Şimdi biraz iyi oldu. Aslında arkadaşlar ben klan videosu atacaktım. Bazıları çıktı oyundan, o yüzden atamadım. Arkadaşlar klanımıza da bekleriz, durun göstereyim size. PS Brothers arkadaşlar bekliyorum size. Ve
Baba gömdü.
tam şey açamadım ki. Arkadaşlar bundan önce bizim bir tane klanımız vardı. Arkadaşlarımız ban yedirdi. Sen ban yedi değil mi?
Aynen. Sağ olsun Mehmet sayesinde.
Arkadaşlar onun videosuna girin, kanalını da aşağıda atacağım. Onda girin dislike atın hep videosuna. Arkadaşlar bu İzzet,
Efendim.
sen kaç like istiyorsun bu videoya?
15.
Gelir mi? Bence gelir.
Gelir.
Oğlum bir dakika, MS'de çektim la ben. Bilmeyerek.
Tamam oyna oyna.
Gel. Çek.
Yok yok oyna.
Oğlum oynarsam ölürsün lan akıllı.
Bir şey olmaz.
Bize ben silahını aldım, tamam. Silahını aldım. Arkadaşlar videoma like ve abone olmayı unutmayın. Daha sonra attığım videolara. Yani alın.
Anın kaç canlısı?
146 sen öldün.
Öldüm. Arkadaşlar bildiğiniz gibi saat 18'den 23'e 9'a girenlere 100.000 kurt parası veriyor. Ben arkadaşlar girdim. Aldım kurt paramı da. Şu 3 tane 4 tane EDS yaptım arkadaşlar. 4 tane EDS yaptım. Onlar da hep özel versiyonlar çıktı yeni gelenler. Marian. Ezan okunuyor mu lan sizin orada?
Duymuyorum, cam kapalı.
Bizde ezan okunuyor şimdi şu an. Oğlum ben niye hep şu tutla oynuyorum?
Vallahi o da senin eşekliğin.
Lan oğlum lan ben şeyleri koymamışım. Silahlarımı koymamışım. Ben kağıt mı yerleştirdim lan?
Yo, her zamanki halimiz.
Sus lan. Her zaman kendimiz iyilik. Arkadaşlar İzzet'in kanalını altta vereceğim. Ona da abone ve videona like atın.
65 canlıyım.
Şuş ya. Atacağım abi video. İsterse şey olsa atacağım. Atmaz örnek.
Video attıkça zaten kanalın etkinliği artıyor.
Hı. Çünkü arkadaşlar bir ay oldu değil mi lan video atmayalım.
Aynen. Belki de iki ay olabilir. Yok. 1,5 ay falan olmuştur.
Aynen oldu o kadar. Arkadaşlar video atamıyorum. Stoklayamadım da. Bundan sonra arkadaşlar şey videosu atacağım. İsmi neydi, unuttum ismini. Minecraft videosu atacağım.